Merhaba sevgili arıcı kardeşlerim. Bugün 1 Şubat 2021 Giresun Merkez'den hepinize selam ve sevgiler. Ballı Kovan kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Arımızı kontrole geldik. Bakalım ne yapıyorlar, uçuşları nasıl diye. Polen gelişi var. Evet, az da olsa polen gelişi var bu kovanımızda. İyi kovanlarımızdan birisiydi arkadaşlar bu. Şöyle diğer kovanımıza bakalım. Evet, bunun yanındaki kovanımız gördüğünüz gibi bu erkeğe kaçmış gibiydi. Yavrusu çok azdı. Tek tük uçuş olduğu için bir delik bırakmıştık bunu. Şuna bakalım arkadaşlar. Bu bir delikti. Önünde biraz yığılma olduğu için iki delik yaptım arkadaşlar giriş çıkışını. Rahat girip çıksın diye. Evet, çok az ayaklarında polen getiriyor. Buna bakalım arkadaşlar. Biraz önce içeri girdi. Ayakları sarı polenli bir arımız. Evet. Hemen yandakine bakalım. Bakın. Evet, polen geliyor arkadaşlar. Sarı renkte polen geliyor. Evet, polen gelişi bu kovanımızda gayet iyi. Maşallah. Hemen onun yanındakine bakalım. Ben bu arılarımı arkadaşlar bir hafta önce fondon kek vermiştim. Kendi yapımız. Gördüğünüz gibi bu kovanda polen gelişi var. Evet. Onun yanındakine bakalım arkadaşlar. Oo, maşallah maşallah. Poleni gördünüz mü? Poşetler dolu dolu. Bakın. Oo. Nereden buldunuz böyle poleni bakayım? Aferin size. Yavru durumunuz iyi galiba. Evet arkadaşlar, arılarıma hep kek vermiştim. Bakalım o kekleri ne yapmışlar. Şöyle en baştaki kovanımın durumu iyiydi. Onu açıp bakmak istiyorum şöyle. Buna hatta iki poşet kek vermiştim diye hatırlıyorum. Şöyle açıp bakalım bir. Bismillah. Oo, yok, bir poşet vermişim. Dolu poşet ama Onu da bitirmiş. Gördüğünüz gibi. Aa, maşallah az bir şey kalmış kekinden. Evet. Yoğunlukta gayet iyi ama ellemiyoruz arkadaşlar. Biraz daha arımız sıkışık dursun. Evet. Şunu kapatalım. Hemen yanındakinin durumuna bakmak istiyorum. O zayıf bir kovanımızdı. Evet arkadaşlar. Giriş deliği bir delik bırakmıştık. Önce bu yani tarihçesinde erkek arıya gitti. Ana arıyı kabul etmedi, kesti. Ben buna tekrar analandırdım. Verdiğim anayı kesti. Bir daha ana verdim. Biraz beni uğraştı. Ana arı da buradaymış. Bakın. Çuvalda ne işi var bu ana arının? Çok ilginç. Aa. <laughs> Bu ana arımız. Evet. Ekran net mi göremiyorum ama ha. Çuvalın üstünde gezen bir ana arımız var. <laughs> İlginç arkadaşlar. Bunu arılarımızı kontrol etmek istiyorum. Bir bakayım. Çerçeve çekeceğim. Şöyle bunu triporta koymak istiyorum. Evet arkadaşlar, bir çerçeve çekip bu arımıza bir bakalım şöyle. Ne yapmak istiyor bu ana, niye çuvalın üstünde dolaşıyor? Allah Allah. Hala da dolaşıyor bakın. Ana arıyı gördünüz mü arkadaşlar? Niye bu ana arıyı yalnız bıraktı? Evet. Bunu gördüğünüz gibi en son baktığımda çizmiştim. Kapalı arı kapalı bal gözlerinin üstünü çizmiştim. Sırları açmıştım. Onları almış. Evet. Şöyle. Bakın arı mevcuda az. Yavru yok. Ana arımız dolaşıyor oralarda. Niye ana arıyı istemediler acaba? Evet, ana arımızı çerçeve üzerine koyduk. Şöyle. Biraz diğer arılarımızın yanına doğru gönderelim. Evet. Bakalım ne yapıyorlar. Bakın ana arımız burada.
Bir avuç arı anca var yok arkadaşlar. Ana arının etrafına geldiler. Görebiliyor musunuz? Şöyle indireyim. Ana arımız var ama günlük atmamış. Etrafına geldiler. Sulu balları var. Bakalım ana arımız ne yapacak? Aralarında dolaşıyor. İlginç bir durum. Neyse. Bir avuç arımız bakalım ne yapacak arkadaşlar. Çok da bu tür ana arıların kovanı idare etmeyi beceremediği durumlarda çok müdahale etmiyoruz arkadaşlar. Demek ki ana arımızda iş yok. Kovanın mevcudunu bu duruma düşürmüş. Diğer türlü şöyle ben bir şans veriyorum arkadaşlar. Olur ya varovadan şundan bundan arı sayısı mevcuda azalmıştır. Bahar başlangıcında, baharın ortalarında filan yavru sayısı, çerçeve sayısı arttığı zaman güçlü kolonilerden birer çerçeve alıp zayıf kolonilere takviye yapıyorum. Ama böyle de kendimizi çok yormuyoruz. Zayıf koloniyi devamlı takviyeyle götürmüyoruz arkadaşlar. Ona ya buna bir kovan ver, bir çerçeve versem bu kendini toparlar dediğimiz kovanlara bir çerçeve veriyoruz. Hissiyatınız önemli arkadaşlar. Ama buna ne yaparsam yapayım bu adam olmayacak gibi diyorsanız çok da uğraşmaya gerek yok arkadaşlar. Şöyle <clears throat> bakalım diğer kovanlarımıza. Evet arkadaşlar, arka sıramıza da şöyle bir bakış atalım. Burada durum nedir ne değildir. Kışımız yumuşak geçse de gene arkadaşlar bulut geldiği zaman birden serinlik oluyor. Bulut gittiği zaman sıcak oluyor. Öyle bir iklimimiz var bizim. Gördüğünüz gibi bu kovanımızda da giriş çıkış iyi. Polen gelişi iyi. Arı ben sağlıklıyım diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu kovanımızda bakın içindeki kristalleşmiş fondon keklerinin kendi yaptığımız kekleri dışarı atıyorlar. Ne yapacağım arkadaşlar? Ben sıcak bir günde bu kovanın iç tabanları da bu şekildedir. Sıcak bir günde zaten arılar kovanlarımız 5-6 çerçeve. 5-6 çerçeveyi kenara çekip spatula ile birlikte taban temizliğini yapacağım arkadaşlar. Arılarımıza ekstra yük binmesin diye taban temizliğini yapacağım. Buna bakalım.
Evet, bu biraz çerçeve sayısı azdı. 2-3 çerçevelik bir arımızdı. Kendini kurtaracak diye not almıştım. Şuna bakalım. Yani arkadaşlar bir hafta önce falan bir kontrol ettim. Bu mevsimde çok da yapacağımız bir şey yok. Hızlı bir gelişim yok. Hani takip edelim de çerçeve verelim, şöyle yapalım, böyle yapalım. Hızlı bir gelişimleri yok arımızın. Yavrusu var. Yavru gözlerine baktıydık. Yavru gözlerinde herhangi bir yavru çürüğü, hastalık belirtisi görmedik. Yapacağımız ne var? Varova ilaçlaması arkadaşlar. Ben yarın duman vermeyi düşünüyorum varova ilacı olarak. Tarım Bakanlığı'nın onayladığı ilaçlardan tabii ki. 3 gün arayla 3 sefer, yani yarın verirsem salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi tekrar ve 3 gün sonra tekrar 3 sefer duman yapmayı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi giriş çıkışlarımız iyi. Bu şekilde arkadaşlar bu arımız da biraz iyi uçuyor. Bunun da kekine kadar kalmış. Şöyle bir bakalım. Bismillah. Oo, evet. Bakın arkadaşlar, poşeti bile delmişler. Şeker poşetinin içine koymuştum, onu bile delmişler. Maşallah maşallah. Evet, kapatalım bunu. Şöyle çuvalın altından elimizi sürelim. Arada arı kalmasın. Evet, arımız kaçmış. Çuvalı koyunca zaten hemen geri çekiliyorlar. Oo. Yorgun gelmiş, burada konaklıyor. Ne oldu? Polen ağır mı geldi? Hadi senin uçmanı bekliyorum. Uç da kapağını kapatacağım. Haydi. Başarabilirsin. Kovana kadar gidebilirsin. Kusura bakma. Seni şöyle bir dürteyim. Oo, hop, aferin sana. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.